Selamünaleyküm canlarım, cananlarım, herkese hayırlı günlerimiz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben ne yapıyorum? Şimdi çay yapacağız, çay içeceğiz. Sizler neler yaparsınız, neler edersiniz? Karadeniz'in kızının videoları düştü, izlemeler azaldı. Daha canlı video yapmıyorum bu saatten sonrası. Bir zaman öyle gidecek inşallah. Ne yapalım? Videolar izlenmiyor vallahi. Gitmiyor. Videolar düştü. Sevenlerimiz yok bizim. Hey! Sizlerimi söyleyeyim. Sevdiklerim var yetiyor ama fazlası da zarar mı olur değil mi canlar? Karadeniz kızının çok sesi çıkıyor.
Getireyim getireyim.
Bahçelerde çalışıyor canlar. Çalışmadan bir şey yok. Kenan, semaver çayı mı yapalım?
Semaverde yapalım. Semaverde yapalım.
İyi.
Normal diyor.
Ana normal miymiş? İyi. Sonra Suyumuz kaynasın.
Benim gibi diyor.
Sobanın üstünde yapacakmışız. Vallahi Kenan Usta'nın yaptığı gırgırı göstereyim mi?
Evet, sonra.
Vallahi 10 numara ya. Kenan Usta bak, yaptırmak isteyen varsa Çamlı köyünde gelsin bize. Kız kaçıran yaptı. Bir de alabula alın da belki gelin alayına gideriz bu akşam. Evet canlar, şöyle size göstereyim mi? Bahçelerimi göstereyim. Evet canlarım. Şöyle çiçeklerimi göstereyim. Şöyle. Yaprak güzelim bir sepet oldu. Şu sardunyamın güzelliğine baksana canlar ya. Şuna bak şuna.
Bakmayacağına desen su sıkmayacak.
Şöyle. Bak salatalıkları. Vallahi her gün bir aslan çıkıyor. Aslan 2 gün sonra ortadan kayboluyor. Kim görürse yiyor vallahi. Evet canlar, şöyle pancarlarımı görüyorsunuz mu? Şu pancarlarımı. Şöyle bir göstereyim mi size? Şöyle. Canlar. Bak size ne göstereceğim. Salınacıma ne yaptım bak. Korkuyordunuz ya. Bu sefer de bunu böyle yaptım.
Şöyle pazılarım. Oo bak bak bak. Ay maşallah, ay maşallah. Oh. Kurban olurum seni yaratan Allah'a. Kurban olurum. Şuna bak, şuna şuna. Bak. Aha. Maşallah. Bak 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 bak. Burada da yatmış arkadaşlar. Bak. Kimse görmemiş ya. Bu şimdi yenmez. Bu artık tohumluk oldu. Aslan parçası tohumluk oldu. Bu burada yatsın. Büyüsün bakalım. Bu görünen yerlerde böylece hemen çıkacak inşallah. Bir tane salatalığımız çıktı maşallah. Vallahi çok da güzelmiş. Anam ne arsızmış bunlar da ya. Gözümüz doydu artık bu çiçeklere, biliyorsunuz değil mi? Çok arsız çiçek. Yolmaya kıyamadım. Çiçek hastalığı var ya bende. Bak canlar bak. Pancarlarımın güzelliğine bak. Domateslerime hastalık geldi canları. Hastalık geldiği için şöyle baksana çiçeklerime. Yavrum ya. Çok çiçek var. Şöyle pazılarım, yeşilliklerim. Fazla yeşillik yemiyorum arkadaşlar. Önceki gibi pancar fazla yiyemiyorum. Nedenini de söyleyse şişiyor, karnım şişiyor. Artık pancar yiyemiyorum fazla. Az yiyorum, tez yiyorum. Pancarları yiyemiyorum. Önceden çok severdim böyle çorbasını yapayım şeyi. Arada yaparım ama az az. Benden başka da fazla yiyen olmadığı için fazla şey yapmıyorum. Bak arkadaşlarım, şöyle nanelerimizi görüyor musun? Yayla çorbası oldu mu? Oh, devam et keyfine bak. Oh mis gibi, mis gibi, kurban olurum sana yaratan Allah. Evet canlar, ben buralarda bugün böyle bahçe temizliği yapacağım. Bunları böyle. Evet canlarım. Şöyle bahçeleri kurudular ya. Rabbim işte su verdim mi her şey güzel oluyor. Yaptılar. Yağmur yağdı mı yaptı. Fasulyeler bu sene yok. İki kere yemeği ya pişirdim ya pişirmedim canlar. Fasulyeler bu sene iş yok. Ne yapalım? Allah'ın dediği olur. Şöyle.
Evet, bu akşam köyümüzde düğün var. Tanımadığım bir insanın düğünü. Tanısıydık birbirimizi, davetiye söylerdi. Çok uzaktan tanıyoruz. Allah herkesi mesut bahtiyar etsin. Tamamını erdirsin Rabbim. Evet valla Kenan Usta dayısının arabasını kız gibi yaptı ya. Vallahi kız gibi. Dayısı hasta yatıyor ya. Arabasını gördü mü onunla mutlu olacak. Onunla yatacak, onunla kalkacak.
Gününü bununla geçirecek ırmak kenarında. <laughs> Irmak kenarlarında.
Onunla yatacak, onunla kalkacak. Gülüme yengeme kırmızı bir çember, bir de etek almam lazım.
He.
Lastiklere de nokta alalım.
Gülüme yengem diyor da sıfır gırgır alacağım. Irmak kenarında yüzeceğim.
Baba, korkanı almaya gittim mi Şükrü?
Evet. Ben
Galatasaray bir de balonu tak oraya.
öyle yapacağım yani.
Ana yeni bir lastik al.
Kırmızı mı?
Noktalı lastik.
Kırmızı olmasın.
Etek çember ben veririm, sıkıntı yok. Anam Şükrü diyecek.
Bu bizim miydi la diyecek.
Rabbim başlarından eksik gitmesin. Ana baba demek boyun kırık demek. Ana babanın hiçbir şeysi olmasın, nefesi yetiyormuş, onu anladık canlar. Ne yapacaksın? Şöyle. Kenan çayı demle de koy. Evet canlarım. Şöyle incir koparıyorum. İncirleri görüyor musun? Evet canlarım. Şöyle incir. Bu benim yengemin inciri.
Evet, benim topladığım ağaçlar canlar. Şöyle. Hani ağır duydunuz ya. Şöyle bak. Bunlardan çiçek saksısı yapacağım. Bakalım nasıl olacak. İçi geçmiş ağaçları. Yaşlandığı için içi uğmuş, çürümüş yani. Saksı gibi olmuş. Onu saksı yapacağım. Bakalım nasıl olacak çiçekler içinde. Çok merak ediyorum. Herkes gibi. Bak kaç günden beri taşıdığım odunlar bunlar. Şöyle. Evet, taşıdığım odunlar canlarım. Şu şekilde. Bu odunların hep böyle işleri geçti. Şöyle göstereyim. Bak. Bunlar böyle çiçek saksısı gibi. Böylece ben bunları böyle değerlendireceğim inşallah. Öyle işte. Canlarım, cananlarım. Şöyle. Şöyle domateslerimize bak. Mis gibi.
Ma. İyi iyi, döktüğün gibi süpürdü. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Seni mi arıyorlar?
Ya. Yarın. Yarın bitiyor işimiz bize.
Evet.
Yarın dur bakalım ne zaman bitecek belli değil.
Nasıl ne zaman bitecek değil mi?
Yarın tesisatı hallediyor.
Elektrik tesisatı kaldı ya.
Açmadım hala.
Boş ver. Açmadıysa açmadı.
Sağ ve sol sinyallerini toplayalım.
Evet canlar, biz de şöyle bir çay keyfi yapacağız. Çayları sen mi dökeceksin, ben mi?
Çayları ben dökerim hayatım.
Demli olsun.
Başlıyor.
Eli! Neredesin kuzum? Hemen gel. Masa kurduk, çay içiyoruz. Yemek mi ye? Ne yapayım? Neredesin lan? Sen gelsene yukarı bir anda hadi.
Valla biz de aşağı
Aha bak bak. Gel. He. Sonra yaparsın. İyi ha. Ha yavrum. Çay içiyorduk ondan dedi. İyi ha. Geliyor mu hemen?
Gel gel amca.
Hemen gelemem de şey, bir daha gelme o zamanlar. Çay içiyoruz ya.
Ben de seni
Tamam o zaman, tamam tamam hadi. <laughs> İmam tersini yıkamasın. <laughs>
Amca bugün hazırda kandil zaten.
Hadi görüşürüz hadi.
Camiye gideriz. Gideriz. Ne diyor baba, geliyor mu?
Ya bir içiyormuş.
Oo. Kandil günü de içiyor.
Amca koyun bir ayın tabii. Baş boş konuşma, manyak manyak ya.
Enişte. Gel.
Evet canlar, şöyle elmalı kurabiye, elmalı kurabiye, tarçınlı.
Biz çek dedik mi bize?
Kenan'ın reklam anlaşması var.
Ne yapmış? Nasıl olmuş? Dökmeden ye la. Elmalı kurabiye, elmalı.
Kapattın mı?
Az dur bir dakika.
Kenan. Tıngırdı başladı.
Şükrü, elmalı kurabiye yesene.
Yiyeceğim onu.
Elmayı rendeledik.
Ne güldün?
Artık şeye girdi burada tabii.
Evet canlarım. Bir çay içmeye devam
Bugün
Al işte başa belayı ya.
ediyoruz. Köy videolarımızı izlemeden geçmeyin. Sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hep beraber.
Herkese selam olsun.
Evet.